Başka yollarda bulunmayan birçok bid'atler bu yolda, tarikat yolunda çıkarttılar. Teheccüd namazını cemaatle kılıyorlar diyor İmam zamanında. Teheccüd namazı, nafile namazlar cemaatle kılınır mı İslamiyet'te? Kılınmaz. Bizim ülkemizde en çok yapılan bid'at hangisi? Tesbih namazını cemaatle kılma. Kadir Gecesi olduğu zaman imam söylüyor, arkadaşlar yarın Kadir Gecesi'dir. Teravihten sonra kalanlara beraber tesbih namazı kılacağız cemaatle. Çok çirkin bir bid'attır. Muhammed Aleyhisselam cemaatle kılmamıştır. Tek kılmıştır, tek. Herkese de tek kılmasını tavsiye etmiştir. Bu tarikatlar, bu cahiller ne yapıyor? Teheccüd namazına gece vakti toplanıyorlar, cemaatle kılıyorlar. Kadir Gecesi'nde, özel gecelerde tesbih namazını cemaatle kılıyorlar. Muhammed Aleyhisselam ve sahabelerinin üstüne çıkıyorlar. Gece yarısı bu namaz için uzaklardan akın akın geliyorlar, toplanıyorlar. Cemaat olup titizlikle kılıyorlar. Halbuki bu yaptıkları mekruhtur. Hem de tahrimen mekruhtur. Fıkıh alimlerinden birkaçı bunun mekruh olması için duyurulması, ilan edilmesi şarttır demişler. İse de bunlar da nafile namazı caminin bir köşesinde ve en çok üç kişi cemaat ile kılabilir demişlerdir. Bir köşede cemaatle iki üç kişi kılabileceksen iki tane arkadaşına söyleyebilirsin diyor. Tahrimen mekruhu tenzihe çevirebilmek için. Mekruh biliyorsunuz iki türlü. Tenzihen mekruh, tahrimen mekruh. Harama yakın olan mekruh. Tamamen kaçacaksın. Bunlar ne yapıyor? Büyük kalabalıklara sosyal medyada ilan veriyorlar. Yarın falanca camide beraber tesbih namazı kılacağız. Herkes gelsin. O tarikattaki herkes beraber tesbih namazı kılıyor. Allah'ın dinini bozuyorlar. Üçten çok kimsenin cemaat ile kılması söz birliğiyle mekruhtur. Bundan başka teheccüd namazını on üç rekat kılıyorlar. on iki rekatini ayakta kılıyorlar. İki rekatte oturarak kılıp bunu bir rekat yerine sayıyorlar. Böylece on üç oldu diyorlar. Bak yeni yeni bid'atler. Muhammed Aleyhisselam'ın yapmadığı şeyler. Böyle şey olmaz diyor imam. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam on üç rekat kıldığı geceler olmuştur. on bir, dokuz, yedi rekat da kıldığı geceler olmuştur. Fakat teheccüd namazlarını vitir namazı ile birlikte kıldığı için toplamı tek olmaktadır. Vitir namazı kaç rekattır? Üç rekattır. Muhammed Aleyhisselam'ın adeti neydi? Vitri teheccüd namazından sonraya bırakırdı çoğunlukla. Altı mı kıldı teheccüdü o gece? Üç rekatta vitri vacibi eklerdi. Namazı bitirirdi, uyurdu. Sabah namazına kalkardı. Yahut da sabah namazına imsaka yakın kalkardı. Sekiz rekat teheccüd kılardı. Üç rekatta vitri vacip. On bir rekat kılardı. Sabah namazına giderdi, cemaate namaz kıldırırdı. Muhammed Aleyhisselam bunu yaptı. Bunlar ne yapıyor? Biz onun önüne geçmemiz lazım.
on rekat kılıyorlar. Yok. on iki rekat kılıyor. Peşinden iki rekat daha kılıyor ama oturarak kılıyor. Bütün cemaat oturarak namaz kılıyor. Bu iki rekat oturarak kıldığımız için bir sayılır diyor. Ve on üçe tamamlıyorlar. Muhammed Aleyhisselam'ın hayatında var mı? Yok. Sen ne yaptın? Dine eklemeler yaptın. Kur'an'ı bozdun, peygamberi bozdun. Allah sana hidayet versin. Güya daha takvalı, daha üstün. Bismillah. on bir, dokuz, yedi rekat kıldığı geceler olmuştur. Fakat vitirle beraber kılmıştır. Bunların dediği gibi bir rekat yerine oturarak iki rekat kılmak olmamıştır. Resulullah Aleyhisselam'ın sünnet-i seniyesini bilmedikleri ve incelemedikleri için böyle yanlış şeyler yapabiliyorlar. Müçtehitlerin de bulunduğu ve alimlerin çok olduğu şehirlerde böyle bid'atlerin yayılmasına doğrusu çok şaşılır. Halbuki biz fakirler din bilgilerimize oralardaki büyüklerin ihsanlarıyla kavuşmuş bulunuyoruz. Şimdi hadi beldenizde hiçbir alim olmasa sahte tarikatlar kandırılabilirsiniz. Halkı da kandırabilirsiniz. Beldenizde alimler var, müçtehitler var. Bir sorun şunlara. Biz böyle bir şey yapıyoruz. Şeyhimiz böyle bir şey yapıyor. Bu doğru mudur? Sünnette yeri var mıdır? Delil. Delil var mıdır? Delil yok. Alimler seni hemen düzeltirler. Ama sormuyorlar. Şeyhimiz yapıyorsa bir bildiği vardır. Amerika'daki peygamberin müritleri demedi mi? Şeyhimiz dediyse bu halkı tanklarla ezeceksiniz, bir bildiği vardır. Ya arkadaşım senin kafan çalışmıyor mu? Gerçek bir İslam alimi halkı ezebilirsin, idareyi ele alabilmek için gerekirse halkı da öldürebilirsin diye fetva verir mi? Gerçek bir İslam alimi İslam'a uymayan, Kur'an'a uymayan bir fetva verir mi? Vermez. Bu şeytanın alimi. Ama kafalarını tamamen teslim etmişler. İradeleri tamamen sahte peygamberde, sahte İsa'da. İsa'mız dedi ki, kutsal davamız uğrunda bütün haramlar helal olur. Öldürebildiğiniz kadar insanı öldürün, korksunlar, evlerine çekilsinler. Biz de darbeyi yapalım ve idareyi Tanrımız Amerika'ya bırakalım. Tanrınla beraber cehennemde yanasın inşallah. Amin. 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 Sahtekarlar. Halbuki biz fakirler din bilgilerimize oradaki büyüklerin, alimlerin ihsanlarıyla kavuşuyoruz. İnsanlara her şeyin doğrusunu bildiren ancak Allah Teala'dır. Bir beyitle bitirmiş. Az söyledim, dikkat ettim kalbini kırmamaya. Bilirim incinirsin, yoksa sözüm çoktur sana. Daha devam edecektim diyor çakmaya ama incinirsin diyor. Şimdi kalbin falan incinmesin. Kapatalım burada meseleyi diyor İmam. Arkadaşlar, şeriatın şahitlik etmediği her hakikat zındıklıktır. Kimden gelirse gelsin, hangi alim, hangi hoca, hangi şeyh. Ben bir hakikat söylüyorum. Şeriat şahit mi? Kur'an ve sünnetten delilim var mı? Yok. Zındıklık bu. Sapıklık. Başka bir şey değil. Bizim tarikatımızda namaz iki vakittir. Sabah kılarız, akşam kılarız. Başka namaz yoktur. Sapıksın. Çok basit.
Bizim tarikatımızda namaz yoktur. Sapıksın. Çok basit. Muhammed Aleyhisselam kılmış. yüz yirmi bin sahabi kılmış. Senin tarikatında iki vakit olmuş. Hepsi beş vakit kılmış. Sen kılmıyorsun. Sapıksın. Bozmuşsun. Ayrılmışsın. Bizden sen ayrıldın. Biz senden ayrılmadık. Sen bizden ayrıldın kardeş. Allah sana hidayet versin. Mevla Teala Hazretleri ayaklarımızı İslam caddesinden, Kur'an ve sünnet caddesinden ayırmasın.